Merhaba arkadaşlar. Annemin El Emeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Sağlık, huzur, bereket evinizden hiç eksik olmasın arkadaşlar. Allah rızası için kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız arkadaşlar bana destek olursunuz. Dualarım hep sizinle arkadaşlar. Evet, bugün bu oyayı anlatacağım size arkadaşlar. Önce tığ battısını gittim. Daha üstüne bir yeşil kullandım. Daha üstüne bir mavi, bir pembe kullandım arkadaşlar. Siz her istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Benim elimde bu renkler var. Onları kullandım. Ben model olarak çıkarttım arkadaşlar. Siz istediğiniz rengi, istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. İstediğiniz renkleri tülbentinize göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle bir pipirik oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir tığ başı alıyorum arkadaşlar. Evet. Tığ battıya batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İkinci tığ battıya kapatıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Pipirin yerini oluşturuyorum arkadaşlar. İki kere tığ başı alıyorum. 1, 2, üçüncüye. Üçüncü çok mu uzak oldu? İkinciye kapatalım. 1, 2, 3 de çıkıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. İki tane yaptık arkadaşlar. İkinci tığ battıya yapıyoruz. 3 tanesini de. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz arkadaşlar. Evet. Zincir çekiyoruz. Sık iğne ile devam ediyoruz arkadaşlar. Sık iğne devam ediyoruz arkadaşlar. Alabildiği kadar sık iğne dolduruyorum arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 8 tane. Kapatıyorum arkadaşlar. Böyle bir ip, böyle bir yer, pipirik oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tekrar kapatıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tekrar kapatıyoruz. Alabildiği kadar sık iğne dolduruyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir, 5 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, ikinci kutucuğa kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Böyle burada bırakıyoruz. Pembemizle devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. 1 2 3 4 zincir çekiyor. 1 2 başına sarıyoruz. Her sık iğnenin başına kapatıyoruz arkadaşlar. 2 3 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Tekrar aşağı kapatıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 2 tığ başı sarıyorum. 2 sık iğnenin tepesine kapatmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Ama arada bir elime batırıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Aşağı kapatıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum, aşağı kapatıyorum arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bırakıyorum. Anlamışsınızdır herhalde. Şöyle videom bayağı uzun oldu. Bu sefer telefon yüklemiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.